Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Engelli kardeşlerimiz için geçen hafta Ö T V üst limiti belirlendi ve dört yüz elli bin beş yüz lira olduğu açıklandı ve resmi gazetede bu rakam artık yayınlandı. Yani iki bin yirmi iki yılından itibaren dört yüz elli bin beş yüz liranın üzerinde bir aracı almamız mümkün değil maalesef. Fakat bu rakam beklediğimiz bir rakam mı diye soracak olursanız beklediğimiz bir rakam değil. Beklediğimiz rakamın altında bir rakam. En azından ben kendi adıma altı yüz bin, altı yüz elli bin gibi bir rakam bekliyordum. Çünkü piyasa fiyatlarına baktığımız zaman, bayi fiyatlarına baktığımız zaman bir B S U V aracın, en azından C S U V'ler zaten çok uzağımızda kaldı. B S U V aracın fiyatlarının bu baremde olduğunu görüyoruz. altı yüz bin, altı yüz elli bin fiyatlarından başladığını görüyoruz. En azından tekerlekli sandalyesini rahatlıkla koyabileceği, çıkartabileceği, dört kişilik, beş kişilik, iki çocuğu, üç çocuğu olan ailelerin daha rahat edebileceği B S U V araçlarının fiyatları maalesef bu rakamın çok üzerinde. dört yüz elli bin altında hangi araçlar var? Hemen şöyle bir göz atalım istedim bu videoda. Sizlere Toyota, Honda, Hyundai, Kia, Seat, Volkswagen, Skoda, Citroen, Peugeot, Ford, Renault, Dacia, Fiat, Suzuki ve Mitsubishi web sayfalarından fiyatları şimdi beraberce görüntüleyelim değerli arkadaşlar. Şöyle ekranımızı küçültelim ve Toyota'dan başlayalım. Değerli arkadaşlar, Toyota, evet, yeni Corolla'ya baktığımız zaman dört yüz elli bin beş yüz lira Ö T V üst limitinin altında kalan paketleri görüyorsunuz. bir nokta beş Vision, Vision Multidrive S, Dream, Dream Multidrive S, Flame paketi, Flame Multidrive S paketi ve Flame X-Pack Multidrive S paketi dört yüz elli bin beş yüz lira limitinin altında kalmakta. Yeni Corolla'da fiyatlar bu şekilde Toyota'nın web sayfasında. Toyota Corolla Hibrit'e baktığımız zaman burada hiçbir donanım paketinin dört yüz elli bin beş yüz lira üst limitinin altında olmadığını görüyoruz. Yine C H R Hibrit'te de dört yüz elli bin limitin üzerinde olduğunu görmekteyiz. Corolla Hatchback'te de aynı şekilde Corolla Hatchback Hibrit'in fiyatları da dört yüz elli bin limitinin üzerinde yer almakta. Yaris'e baktığımız zaman Yaris'in, e, bir paketi bir nokta sıfır Vision paketi üç yüz altmış sekiz bin dört yüz lira. İkinci paket bir nokta beş Dream Multidrive S paketi ise dört yüz elli üç bin sekiz yüz. Bu biraz daha, e, engel limitinin üzerinde kalmış. Az daha geriye çekilebilseydi bu da yine engelli kardeşlerimizin ulaşabileceği bir araç. Engelli kardeşlerimizin ulaşabileceği bir araç olacaktı. Fakat şu an itibariyle bayi fiyatı web sayfasında göstermiş olduğu Toyota'nın dört yüz elli üç bin sekiz yüz Toyota Yaris. Evet arkadaşlar, Toyota'dan hemen Honda'ya geçiyorum. Honda'nın web sayfasına bakalım. Honda'da yeni Civic Sedan'ın fiyatına baktığımız zaman hiçbir paketinin Premium, Elegance, Executive Plus paketlerin hiçbir tanesinin dört yüz elli bin limitinin altında olmadığını görüyoruz.
Evet, Civic Sedan'dan City'ye geçelim. Yeni City'de fiyatlar biraz daha aşağıdadır. Evet, City'de gördüğünüz gibi bir beş VTEC benzinli otomatik Elegance ve Executive paketin her ikisinde dört yüz elli bin beş yüz Ö T V üst limitin altında yer aldığını görüyoruz. Bunların fiyatları, Elegance'ın fiyatı üç yüz yetmiş yedi bin üç yüz lira, Executive üç yüz doksan bir bin liste fiyatıyla web sayfasında yer almakta Honda'da değerli arkadaşlar. Honda Jazz'a bakalım. Jazz'da evet fiyatlar yüksek, dört yüz elli bin limitin üzerinde yer alıyor. Civic Sedan'da yine burada Elegance paketi var. Bu da maalesef dört yüz elli bin limitinin üzerinde yer almakta değerli arkadaşlar. Honda'dan hemen Hyundai'ye geçiyorum. Hyundai i on paketlerinin hepsi gördüğünüz gibi, fakat ufak bir araba malumunuz. Hyundai i on aracının bütün paketleri, bütün donanımların hepsi dört yüz elli bin limitinin altında. Buradaki bayi satış fiyatları iki yüz kırk bin yedi yüzden başlayıp iki yüz altmış iki bin yüz elli sekiz liraya kadar oynuyor. Bu rakamların hepsi Ö T V üst limitinin altında yer almakta. i ondan sonra bir de i yirmiye bakalım. Nispeten biraz daha geniş. i yirmide paketlere baktığımız zaman yine hepsinin dört yüz elli bin limitinin altında olduğunu görmekteyiz. Jump donanım paketinden Style, Style Plus, Elite hepsinin dört yüz elli bin beş yüz lira Ö T V üst limitin altında yer almakta olduğunu görüyoruz. Elantra'ya bakalım. Elantra da bir paketi bir nokta altı M P I yüz yirmi üç beygir Style paketinin manuel şanzımanlı Elantra modelinin dört yüz on dokuz bin iki yüz on dokuz lira olduğunu Hyundai'nin web sayfasında görüyoruz. Bayon'a bakalım. Bayon'da fiyatlar nasıl? Bayon'da gayet güzel. Fiyatlar gayet makul diyebiliriz. Bayon'un baktığımız zaman hemen hemen bütün paketleri, hatta en üst paketi de bin beş yüz liralık bir farkla Ö T V üst limitin üzerinde kalmış Elite Boss paketinin. Onun dışında bütün paketlerini gördüğünüz gibi Bayon'un dört yüz elli bin beş yüz liralık Ö T V üst limitinin altında yer almakta Hyundai Bayon. Hyundai Kona'ya gelelim. Kona da sadece tek bir paketi benzinli bir nokta sıfır T G D I yüz yirmi beygir Style donanım paketi dört yüz kırk sekiz bin altı yüz elli lira Hyundai Kona'da. Evet, Hyundai'den Kia'ya geçelim. Kia Rio gördüğünüz gibi bütün donanım paketlerinin hepsi üç yüz otuz bir bin dokuz yüzden başlıyor. Cool donanım paketi, en dolu paketi olan Prestige paketi de dört yüz kırk iki bin dokuz yüz lira Kia Rio. Yeni Ceed Hatchback maalesef dört yüz elli bin beş yüz lira üst limitini geçmiş durumda. Kia Stoni'ye baktığımız zaman da Cool donanım paketlerinin manuel şanzımanlı ve otomatik şanzımanlı olmak üzere Cool donanım paketlerinin dört yüz elli bin limitinin altında olduğunu görmekteyiz. Manuel şanzımanlısı üç yüz yetmiş beş bin dokuz yüz, Cool donanımın otomatik şanzımanlısı da dört yüz yirmi bin dokuz yüz lira Kia Stonic. Kia Sportage S U V bir araç, güzel, geniş bir araç, beğendiğim bir araçtı. Fakat bu da gelen zamlardan sonra maalesef bu da dört yüz elli bin limitin üzerinde kalmış. En baz donanımını dahi Live donanımı benzinli, manuel şanzımanlı bir nokta altı yüz otuz iki beygir gücündeki Kia Sportage maalesef dört yüz altmış bin dokuz yüz lira bayi fiyatıyla maalesef limitin üzerinde yer almakta. Evet, buradan Seat'a geçelim Kia'dan. Seat'ta fiyatlar nasıl? Yeni Ibiza fiyatına bakalım. Evet, Ibiza'nın Style donanım paketleri üç yüz otuz dokuz bin ve Eco T C I motor yüz on beygir D S G şanzımanlı diğer paketi de üç yüz doksan dokuz bin lira olduğunu görüyoruz. Yeni Seat Ibiza'da fiyatlar böyle. Yeni Arona'ya bakalım. Yeni Arona'da fiyatlar nasıl? Evet, yeni Arona bir nokta sıfır Eco T C I motor yüz on beygir D S G şanzımanlı Style donanım paketi dört yüz otuz bin lira. Fakat diğer donanım paketleri maalesef engel limitinin üstünde yer almakta. Çok büyük bir fark yok. Belki biraz daha aşağı çekilebilirse engelli kardeşlerimiz bu donanım paketlerine de ulaşabilirler. Seat Arona'da fiyatlar böyle. Seat Leon'a bakalım. Seat Leon'un fiyatları Style paket bir nokta sıfır T C I yüz on beygir dört yüz otuz bin lira. Onun dışında Style Plus F R maalesef dört yüz elli bin limitinin üzerinde yer alıyor. Bu donanım paketleri sadece Style paketi engelli kardeşlerimizin ulaşabileceği dört yüz elli bin limitinin altında dört yüz otuz bin liralık rakamıyla Seat Leon. Evet, Seat'tan Volkswagen'e geçelim. Volkswagen yeni Polo'ya bakalım önce. Yeni Polo'da Style donanım paketi hariç onun dışındaki Impression Life paketlerinin hepsi dört yüz elli bin limitin altında yer almakta. Style paketi ise maalesef dört yüz yetmiş beş bin yedi yüz lira liste fiyatıyla engel limitin üzerinde yer almakta Polo'da. Golf'e bakalım değerli arkadaşlar. Golf'te fiyatlar nasıl? Golf'te gördüğünüz gibi sadece manuel şanzımanlı Impression paketi üç yüz doksan dört bin üç yüz lira olarak web sayfasında yer alıyor. Onun dışındaki diğer Life, Style, R-Line paketleri dört yüz elli bin limitinin üzerinde yer almakta. T-Roc'a bakalım. T-Roc'ta fiyatlar nasıl? Evet, Highline donanım paketiyle geliyor. T-Roc maalesef altı yüz dört bin altı yüz lira gibi bir rakam web sayfasında yer alıyor. Bu rakam bizim için çok uzaklarda. Buradan Skoda'ya geçelim. Evet, Skoda Scala'ya bakalım. Scala'da fiyatlar nasıl? Maalesef Comfort paketinin dahi dört yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira olduğunu görüyoruz. Maalesef engelli Ö T V üst limitinin üzerinde yer alıyor. Yeni Octavia ve Kamiq hatta birkaç ay öncesinde kur zamları gelmeden önce bayilerde alınabiliyordu. Fakat gördüğünüz gibi şu an Octavia'nın en düşük paketi, elit paketi beş yüz yetmiş dört bin dokuz yüz. Kamiq'e de bakalım. Kamiq'te çünkü T-Roc'un aynı sınıfına yer alıyor. B S U V beş yüz on dokuz bin dokuz yüz. Birkaç ay öncesinde engelli kardeşlerimizin alabileceği bir araçtı bu. Gördüğünüz gibi engelli kardeşlerimizin alabileceği bir araç olmaktan çıkmış durumda Skoda Kamiq. Evet, buradan Citroen'e geçelim. Citroen'de C üç Aircross Feel donanım paketi dört yüz otuz beş bin lira. yüz otuz beygir bir nokta iki PureTech araç dört yüz otuz beş bin lira olduğunu görmekteyiz. Onun dışında diğer donanım paketleri Feel, Bold ve Shine donanım paketleri maalesef engelli Ö T V üst limitinin üzerinde yer alıyor C üç Aircross'ta. Evet, Citroen'de C üç fiyatlarına baktığımız zaman Feel, Feel Bold ve Shine donanım paketlerinin hepsinin dört yüz elli bin limitinin altında yer aldığını görmekteyiz. Buradan Citroen'de bakacağımız başka bir araç var mı diye bakıyorum. Elise modelini merak ettim, ona bakıyorum. Elise modelde yine üç yüz seksen altı bin liralık bir rakamla Shine donanım paketiyle yüz beygir bir nokta beş Blue H D I altı ileri manuel şanzımanlı bir araç. Engelli Ö T V üst limitinin altında yer aldığını görmekteyiz Citroen'de. Buradan Peugeot'a geçelim. Peugeot iki bin sekiz ulaşabilir bir rakamdı bu. Yani Kamiq gibi. Baktığımız zaman evet iki bin sekizin PureTech bir nokta iki aktif donanım paketi yüz beygirli donanıma sahip olan iki bin sekiz dört yüz yirmi iki bin lira. Bunun dışında diğer bütün donanımları maalesef dört yüz elli bin liranın gördüğünüz gibi tabloda üzerinde yer alıyor. otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Peugeot iki bin sekizde. iki yüz sekize bakalım. iki yüz sekizdeki fiyatlar nasıl? iki yüz sekize baktığımız zaman da burada bütün donanım paketlerinin hepsinin dört yüz elli bin limitinin altında yer aldığını görmekteyiz. Evet, Ford Puma'da gördüğünüz gibi dört yüz on beş bin altı yüz ve dört yüz kırk sekiz bin yedi yüz lira web sayfasında açıklanan anahtar teslim fiyatları. Burada biri manuel şanzımanlı, diğeri de yedi ileri otomatik şanzımanlı S U V modelinin Puma'nın, bu da beğendiğim bir araç. dört yüz kırk sekiz bin yedi yüz lira olduğunu görmekteyiz. Ford Puma'da fiyatlar bu şekilde. Bir de EcoSport'a bakmak istiyorum. Onun fiyatları nasıldı?
Evet, Ford EcoSport dört yüz dokuz bin üç yüz otomatik altı ileri benzinli S U V modeli Style donanım paketi. Evet, diğer donanım paketine bakıyoruz. S T Line ise maalesef dört yüz altmış dört bin lira liste fiyatı olarak açıklanmış. Biraz engelli Ö T V üst limitin üzerinde yer almış bu paket. Fakat diğer Style donanım paketi bir nokta sıfır EcoBoost yüz yirmi beş beygir altı ileri otomatik benzinli Ford EcoSport dört yüz dokuz bin üç yüz lira. Buradan Renault'a geçelim. Renault'da Renault Clio fiyatlarını gördüğünüz gibi bütün donanım paketlerinin hepsi iki yüz kırk yedi bin liradan başlayıp üç yüz doksan dört bin liraya kadar engelli Ö T V üst limitinin altında yer alan rakamlar. Taliant'ta fiyatlar nasıl? Yine Taliant'taki bütün donanım paketlerini de engelli kardeşlerimizin ulaşabileceği rakamların altında olduğunu görüyoruz. En dolu paketinin üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz lira web sayfasında açıklanan fiyatın olduğunu görmekteyiz. otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Megane Sedan'a baktığımız zaman bir, iki, üç, dört donanım paketinin Joy Comfort bir nokta üç E D C yüz kırk beygir dört yüz kırk bin dokuz yüz. Onun altındaki dört yüz otuz bin, üç yüz doksan bir bin ve üç yüz seksen beş bin olmak üzere dört donanım paketinin de Renault Megane Sedan'da engelli Ö T V limitinin altında yer aldığını görüyoruz. Evet, Megane'dan, Renault'dan daha doğrusu Dacia'ya geçelim. Dacia Sandero'da fiyatlar üç yüz elli yedi bin dokuz yüz lira tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı olarak belirlenmiş. Sandero Stepway'da üç yüz otuz altı bin Comfort paketi ve Prestige paketi de üç yüz yetmiş üç bin dokuz yüz lira olduğunu görmekteyiz. Evet, Dacia'nın Duster'a bakalım. Dacia'nın Duster'da fiyatlara baktığımız zaman web sayfasında sadece en dolu versiyonu Prestige Plus bir nokta üç Turbo yüz elli beygir E D C dört çarpı iki donanım paketinin dört yüz elli yedi bin lira olduğunu, onun dışındaki diğer bütün donanım paketlerinin Prestige, Comfort paketlerinin hepsinin dört yüz elli bin lira limitinin altında olduğunu görmekteyiz Dacia yeni Duster'da. Evet, buradan Fiat'a geçiyoruz. Fiat'ta yeni Egea Cross iki yüz altmış bin dokuz yüz, Sedan iki yüz kırk dört bin dokuz yüz, Hatchback iki yüz altmış bin dokuz yüz ve Station Wagon'da üç yüz seksen sekiz bin dokuz yüzden başlayan fiyatlarla olduğunu web sayfasında yazmışlar. Fiat beş yüze baktığımız zaman da üç yüz elli dokuz bin dokuz yüz ve beş yüz C'nin de dört yüz yirmi bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla satış yapıldığını web sayfasında görmekteyiz. beş yüz L aracına da baktığımız zaman Cross ve Cross Plus her ikisinin de dört yüz otuz iki bin dokuz yüz, dört yüz kırk dört bin dokuz yüz lira satış fiyatıyla engelli kardeşlerimizin ulaşabileceği rakamlar olduğunu görmekteyiz. Urban ve Cross Plus her iki donanım paketine baktığımız zaman da maalesef engelli Ö T V üst limitin üzerinde yer aldığını görüyoruz. Panda'da fiyatlar nasıl diye bakalım. Panda'da fiyat Panda'da Bütün donanım paketleri Urban, Cross ve Cross dört çarpı dört hepsi engelli Ö T V üst limitin altında yer alan rakamlar. Üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz Urban, üç yüz otuz dokuz bin dokuz yüz Cross, üç yüz seksen sekiz bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla da Cross dört çarpı dört olduğunu fiyatın web sayfasında görmekteyiz. Evet, şimdi Suzuki'ye bakalım. Suzuki Swift Hybrid'e baktığımız zaman bütün donanım paketlerin hepsi dört yüz yirmi bir bin, dört yüz otuz dokuz bin ve dört yüz kırk üç bin olduğunu görüyoruz. Ö T V üst limitinin altında yer alan rakamlar bunlar. Vitara'nın fiyatları maalesef ulaşabileceğimiz rakamların üzerinde yer alıyor. Evet, Suzuki'den de son fiyat listesine bakacağımız marka Mitsubishi. Mitsubishi'de sadece Space Star engelli Ö T V üst limitin altında yer alan modeli var. Bunun her iki donanım paketi de üç yüz kırk beş bin, Sportback'te üç yüz elli beş bin beş yüz lira olduğunu görmekteyiz. Engelli Ö T V üst limitinin altında yer almakta Mitsubishi'de. Fiyatlar böyleydi değerli arkadaşlar. İnşallah hepinizin gönlünden geçen güzel arabalara kavuşmak Allah nasip eder diyorum. İnşallah önümüzdeki aylarda dolar kurunun düşmesiyle bayilerin de fiyatları biraz daha aşağı indirimlerini bekliyoruz. Allah hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.